Daha önceki bölümlerde anlattığım gibi Yüzüklerin Efendisi filminin yapım hikayesi daha Peter Jackson ortada bile yokken başlamış, Peter işin içine dahil olduktan sonra da birden fazla kez yarıda kalma tehlikesi yaşamıştı. Proje öyle aşamalardan geçmiş, öyle büyük zorluklar aşılıp öyle büyük tesadüfler yaşanmıştı ki insan acaba kader mi yoksa daha büyük güçler mi işin içinde diye düşünmeden edemiyor. Fakat bütün bu inişler, bütün bitti bu iş diye düşünmemizi sağlayan zorluklar mucizevi şekilde aşılmış ve Yüzüklerin Efendisi'nin film uyarlaması yoluna devam etmişti. Stüdyo bulunmuş, para bulunmuş, oyuncular bulunmuş, prodüksiyon ekibi kurulmuştu. Şimdi geriye sadece motor demek kalmıştı. Ama sevgili izleyici, hikayenin gelişinden belli olduğu gibi gidişi de öyle kolay olmayacaktı. Çünkü belli ki Taniquetil'in zirvesindeki tahtından olan biteni izleyen Manwë kendi kendine kıs kıs gülüyordu. Peter Jackson ve prodüksiyon ekibi yoğun bir çalışma dönemi sonrası filmin çekimlerini gün be gün planlamıştı. Karakterleri canlandıracak olan oyuncular en önemsiz karaktere kadar bulunmuş ve anlaşmalar yapılmıştı. Sadece Aragorn'u canlandıracak olan aktör çekimlerin hemen başında değiştirilecek de olsa her şey hazırdı. Anlaşma yapılmamış sadece bir aktör kalmıştı ki belki de en önemlisi de oydu. Ve işin garibi kendisiyle bir anlaşma yapmak da mümkün değildi. O öyle bir oyuncuydu ki kimseyi takmaz, hangi çekimin hangi gün nerede yapılacağını umursamaz, hatta çekimlerin ertelenmesine neden olur ama eğer günündeyse de olağanüstü katkılar yapardı. Kim miydi bu kaprisli oyuncu? Yeni Zelanda'nın kendisi. Her şey olup bittikten sonra filmi izleyen bizler Yeni Zelanda doğasının filmin içindeki en önemli karakter kadar önemli olduğunu inkar edebilir miyiz? Dumanlı dağların yamaçlarından Emyn Muil'in kıraç tepelerine, Shire'ın yeşil ovalarından çıkın çıkmaza kadar Yeni Zelanda'nın filmin ruhuna etkisi inkar edilemez.
Gerçekten de Yeni Zelanda coğrafi çeşitliliği ve zenginliği ile böyle destansı bir filmin çekilebileceği her türlü imkanı sunuyordu. Çöl istesen çöl vardı. Karlı dağlar mı istiyorsun? Adalardan güneyde olanın Antarktika'ya yakın ucunda Alplere benzer her daim üzeri karlarla kaplı dağlar vardı. Yemyeşil çayırlar mı istiyorsun? O da vardı. Tropikal denecek kadar sık bir ormana mı ihtiyacın var? O da kuzey adanın ucunda mevcuttu. Hatta yarı aktif bir volkan bile bulunmaktaydı. Üstelik işin bir başka güzel tarafı koca ülkede o dönem yani bin dokuz yüz doksan dokuzun sonunda sadece üç milyon kişi yaşamaktaydı. Yani bildiğin ülke boştu. Kadraja bir elektrik direği girecek diye tasalanmak gerekmiyordu. Göz alabildiğince uzaklıkta ne binalar vardı ne de bir araba geçiyordu. Kullanabildiğimiz en geniş lenslerle çekim yapsak bile istenmeyen bir nesne kadraja girmiyordu. Bu harikaydı diyor Peter Yeni Zelanda için. Anlayacağınız bu diyarın harika olanaklar sunduğu anlar vardı. Ama kaprisliydi ya bu oyuncu. Harika fırsatlar sunduğu gibi bütün çekim ekibinin hayatını cehenneme de çeviriyordu. Yüzden fazla lokasyonda çekim yapılacaktı ve bunların bazıları adanın dört bir yanına dağılmıştı. En kuzeyden en güneye kadar. İnsan yaşamayan yerlere giden yollar yoktu. En kalabalık anında iki bin beş yüz kişiye kadar çıkan oyuncu, figüran ve prodüksiyon ekibinin bir yerlere gitmesi, malzemelerin taşınması başlı başına bir işti. Yeni Zelanda halkı doksan dokuzun sonundan itibaren aylarca Kuzey Adası'nın güney ucundaki Wellington kasabasına konuşlanan ekibin içinden çıkan farklı takımların ülkenin en güneyinden en kuzeyine kadar bir yukarı bir aşağı koşturduklarına şahit olacaktı. O günlerde ülkede tek konuşulan konu da buydu. Dünyanın kıyısındaki bu ufak adada yaşayanlar devlet ve ordu dahil bu filmin yapılması için elinden geleni yapacaktı. İnsanların ve malzemelerin çekim için bir yere taşınması bir işken, hayvanların taşınması ise bambaşka bir işti. Ve bu hayvanlardan bir tanesi de Midilli Bill'di. Bill senaryoya bir giriyordu, bir çıkıyordu. Atı Karadras geçidindeki bölümleri çekmek için dağın tepesine nasıl götüreceklerdi?
Götürmemeye karar verdiler. Bu ikonik görüntü ve sonraki dağ çekimlerindeki at, içinde Katrina ve Rebecca adlı iki dublörün yönettiği bir kuklaydı aslında.
Practice on every terrain because it's different.
Hangimizin kıçı hangimizin başına oynayacağını uzun süre tartıştık. Sonra kıçı ben oldum diyor Katrina ki sonradan Midilli Bill'in kıçı olarak ünlenecekti.
I started um, with an agency in Wellington, Wellington Actors. She said if um, we want
Fakat elbette ki çekimler bununla başlamadı. İlk çekilen sahne, Hobbitlerin yolda yürürken yüzük tayfının geldiğini anladıkları için bir ağacın köklerinin arasına saklandıkları işte bu ünlü sahneydi. Bu otuz saniyelik sahne, vizyona giren versiyonu dokuz saat yirmi sekiz dakika olan filmin çekilen ilk sahnesiydi. Marlon Brando'nun Apocalypse Now filminin çekimleri iki yüz otuz sekiz gün sürmüştü ve bu tek bir filmdi ve üç saatti. Spartaküs yüz altmış beş günde çekilmişti, o da tek filmdi ve üç saat yirmi yedi dakika sürüyordu. üç filmin birden çekileceği Yüzüklerin Efendisi ise iki yüz elli yedi gün olarak planlanmıştı. Bir tek film Apocalypse Now iki yüz otuz sekiz gün sürerken üç film için iki yüz elli yedi gün. Anlayacağınız prodüksiyon ekibinin işi bir hayli zordu. Kış aylarında zorunlu olarak verilen aralar, tatiller ve adanın dört bir yanına yapılan yolculukların gidiş geliş süresi de eklenince bütün çekimler on sekiz ay sürecekti. Toplam iki bin beş yüz kişiye ulaşan ekibin on sekiz ay boyunca her türlü ihtiyacını karşılamak, günden güne belli olan çekim planını bozmamak ve bütün bunları stüdyonun verdiği bütçenin içinde kalarak tamamlamak insanüstü bir çaba gerektiriyordu. Ve Peter Jackson dahil hiçbiri kendilerini nasıl bir cehennemin içine soktuklarının farkında değildi. Ekip A ve B adlı iki takıma bölünmüştü. Elbette A takımının başında ve aslında bütün her şeyin başında Peter Jackson bulunmaktaydı. Ama ülkenin dört bir yanında yapılacak çekimlerin hepsinin başında onun durması da mümkün değildi. Üstelik mesela atların koşmasını gösteren daha az öneme sahip sahneler ya da yakın çekimlerin yapılacağı sahnelere bizzat onun girmesi de gerekmiyordu.
İşte bu yan çekimleri yapacak olanlar da B takımını oluşturmaktaydı. Bu her iki takım da kendi içerisinde bir başka iki takıma da bölünmüştü. Her birinin başında Peter Jackson'ın denetlediği ve onun vizyonuna uygun bir şekilde çekimleri yapmaya çalışan başka yönetmenler vardı. Zaman zaman A ve B takımlarının yanına C ve D takımları da ekleniyor, gerekirse onlar da kendi içlerinde bölünüyordu. Bunların yanında bir de helikopter takımı, mavi perde takımı vardı ki bin dokuz yüz doksan dokuzda efektler için yeşil değil mavi kullanılmaktaydı. Hatta bir de cep takımı adı verilen küçük bir takım daha vardı. Bu takımın tek işi Bilbo'nun ya da Frodo'nun yüzüğü taşıdığı ceplerini çekmekti. Ne zaman çekime başlasak bu takımdan birileri gelip cebimde sanki bir yüzük varmış gibi şişkin dursun diye ellerindeki küçük boncukları cebime koyup gidiyorlardı diyor Bilbo'yu canlandıran Ian Holm. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de uydu takımı vardı. Evet, bildiğiniz uydu. Hani şu dünyanın üzerinde dolaşan şeyler. Unutmayın ki bu film doksan dokuz yılında cep telefonlarının şöyle, web sitelerinin de böyle olduğu bir zamanda çekildi. Topu topu üç milyon kişinin yaşadığı adanın uzak bir ucunda çekime giden ekibin cep telefonları bile çoğu zaman çekmiyordu. Zaten gittikleri yere yol bile yoktu ki cep telefonu çeksin. Telefon çekse de görüntü kaydedecek ve iletecek teknolojiler henüz daha icat edilmemişti. Peter Jackson'ın ana üs Wellington'dan uzaktaki çekimleri denetleyebilmesi için bir yöntem gerekmekteydi. Devreye hükümet girdi. Ekibe bir uydu tahsis edildi. Uzak bir yere çekime giden takımlar yanlarında kocaman bir uydu anteni taşıyıp çekim yaptıkları her yerde bunu kuruyor ve uydu üzerinden Peter çekilen işleri görebiliyordu. Birbiriyle eş zamanlı yapılan bu çekimler oyuncular için de çok zorlu bir deneyimdi. Çekim planı bütçeyi mümkün olduğunca düşük tutmak için yapılmıştı. Bu nedenle bir oyuncu, mesela Ian McKellen, önce bir stüdyoda Gri Gandalf'ın bir sahnesini çekiyor, sonra hemen başka bir stüdyoya geçip Beyaz Gandalf'ın bir sahnesini çekiyordu. Boromir'i canlandıran Sean Bean, Boromir'in ölümü sahnesini çektikten bir sene sonra evine dönebilmişti mesela. Çünkü ilk çektikleri sahnelerden biri de oydu.
Bu işin kendisini çok yorduğunu söylüyor Elijah Wood. Frodo'nun son filmdeki ruh haliyle ilk filmdekiler aynı değildi. Bir gün içerisinde ikisini de canlandırmak zorunda kalmak ve bunu aylarca devam ettirmek hepimizi allak bullak etmişti diyordu. Bu duruma en iyi uyum gösteren isim Aragorn'u canlandıran Viggo Mortensen'dı. Ekibe geç katılan Viggo kısa zamanda arayı kapatmış ve Aragorn karakterine bürünmüştü. Öyle ki bazı akşamlar çekim bittikten sonra kıyafetlerini çıkartmayıp Aragorn kostümü ile uyumaya gidiyordu. Şafak vakti yapılacak çekimler olduğunda kendi çadırının çekim yapılacak yere kurulmasını isteyip geceyi çekim yapılacak yerde geçirdiği oluyordu. Noel tatilinde evine giderken kılıcını yanında götürmek istemiş ve tatil boyunca da görebileceği bir yerde tutmuştu. Çekim süreci boyunca Viggo ile kılıcı ayrı gören olmadı. Yemek yerken bile yanında taşıyordu. Hatta bir sabah çalışma yaptığı spor salonundan çıktığında nereden artık aklına geldiyse kaldırımda o gün çekeceği sahnelerdeki kılıç hareketlerini çalışırken birden sirenleri açık üç polis arabası ile çevrili bulmuştu kendisini. Sokağın ortasında bir delinin kafasının üstünde kılıç çevirdiği ihbarını alan polislerin bunun Aragorn olduğunu tahmin etmeleri mümkün değildi elbette. Neyse ki iş tatlıya bağlanmış, Viggo da birkaç imza ile yırtmıştı. Kaçınılmaz olarak bunca ay yan yana duran kardeşliği oynayan oyuncular arasında çok sıkı bir dostluk gelişti. Hiçbiri bir diğerini rahatsız edici bulmuyordu. Bu da hem çekimleri hem de çekim sonrasını keyifli hale getirmişti. Özellikle dört hobbit birbirlerinden ayrılmaz olmuşlardı. Garip bir şey oldu diyor Elijah Wood. Boş bir anımızda Yeni Zelanda'da çekim yapmakta olan bir başka filme Star Wars Episode ikiye bir ziyaret yapmıştık diye anlatıyor. Orada Natalie Portman ile konuşurken arkadaşlarımdan gerçek isimleri değil de Hobbit isimleriyle bahsettiğimin farkına vardım. Biz gerçekten Hobbit olmuştuk. Sonunda çekimlerin bitmesine kısa bir zaman kala kardeşlikten o anda orada olmayan Sean Bean ve John Davies dışında kalan yedisi vücutlarına kardeşlik dövmesi yaptıracaktı. Öyle bir dostluk oluşmuştu ki yıllar geçse de vücutlarında bu dostluğun bir izini taşımak istemişlerdi.
Elbette bütün oyuncular arasında bu kadar güçlü bir bağ oluşmadı. Görece az sahnesi olan Saruman'ı canlandıran Christopher Lee de bunlardan biriydi. Oyuncular arasında en yaşlı olmanın ve Tolkien ile bizzat tanışmış olmanın ağırlığını taşıyordu. Özellikle makyajdan ve giymek zorunda olduğu büyücü cübbesinden çok rahatsızdı. Parmaklarına takılan protez tırnaklar için ise her gün makyajcısı ile en az yarım saat tartışıyordu. Neden takıyorsun ki bunları? Ellerimi mi çekeceğiz bugün diye soruyordu. Belli olmaz Peter Jackson'ın neyi çekeceği diyordu cevaben makyajcı. Hakikaten de Peter Jackson'ın bir çekimi kaç kez tekrarlayacağı belli olmuyordu. Bu konuda Kubrick gibi obsesif olmasa da montaj masasına mümkün olduğunca çok alternatif vermek istediğinden çekimleri defalarca tekrarlatıyordu. Böyle bir tekrarda Christopher Lee'den aynı sahnenin on beşinci çekimini isteyince Lee küplere binmiş, on beş mi? Hayatımda benden on beş kez bir sahneyi tekrarlamamı isteyen bir yönetmen çıkmadı be. Ben bundan daha az çekimle film yaptığım oldu diye bağırıp çağırmış ama sonunda isteneni yapmış. Fakat sanmayın ki usta oyuncu Christopher Lee huysuz adamın teki. Söylenene göre sette keyfi yerinde olduğunda Fince konuşup opera söylediği bile oluyordu. Gerçekten büyük bir ustaydı. Toprağı bol olsun. Diğerleriyle çok fazla kaynaşamayan bir diğer kişi ise Galadriel'i canlandıran Cate Blanchett'tı. Rolünün azlığı sebebiyle sadece iki hafta Yeni Zelanda'da kaldı. Bakın o ilk izlenimlerini nasıl anlatıyor. Stüdyonun olduğu yerleşkeye girdiğimde çok şaşırdım. Etrafta orklar koşturuyor, bazıları bir köşede elfçe bir şeyler konuşuyor, bir grup asker ellerinde kılıçlar ile geçip gidiyordu. Gördüklerimden çok etkilenmiştim. İlk bakışta bile burada epik bir film çekildiği anlaşılıyordu. Evet, film epikti ama çekilebilirse. Çünkü kaderin onlara sürprizleri henüz bitmemişti. Özellikle Yeni Zelanda tarihinin görüp görebileceği en güçlü fırtınalardan birini gönderdiğinde en kaprisli oyuncunun kendisi olduğunu da bir kez daha gösterecekti.
Bu videolar ve bütün videolar sizin desteklerinizle gerçekleşiyor. Yorum, beğeni, paylaşım hepsi benim için çok değerli. Desteklerini üyelik ile gösterenlere de ayrıca teşekkür ederim. Mayyar ve üstü üyeler bu videoyu YouTube'un erken erişim özelliği ile bir gün önce seyrettiler. İki Kask Bir Rota, Rugai, Orhan Turan, Orçun Tiryaki, Ömer Topçuk, Mehmet Sönmez, İbrahim Bedirhan Önder, Mutlu Pınar, E. Üsküplü, Serhat Yavaş, Kuzey Geliş ve diğer bütün üyelere teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.